Siz hiç langırt oynayan ya da top sektiren bir otomobil gördünüz mü? Görmediniz mi? O zaman hemen gösteriyorum. Bayanlar ve baylar karşımızda duran otomobil Çin'in bugüne kadar geliştirilmiş olduğu en teknolojik otomobil olan NIO ET9. Sıra dışı özelliklere inanılmaz teknolojilere sahip. Yapılan yatırım anlamak anlamında şunu söyleyebilirim. Bu otomobilin sadece koltukları için 24 tane patentli teknoloji geliştirilmiş. Bakın sadece koltuklar için 24 tane patent teknolojiye sahip. Ama bu işin sadece bir boyutu. Derin teknolojiye bakıldığı zaman pek çok markanın yapamadığı pek çok şey bu otomobilde bizzat karşımıza çıkıyor. Örneğin NIO bu otomobilde kendi geliştirdiği 5 nanometre sürüş işlemcisinin çipini kullanıyor. Bugün Volkswagen Toyota bunlar bu tür çıktıları geliştiremiyor. Daha ötesi bu otomobilde Neon'un geliştirdiği kendi işletim sistemi bulunuyor. Elektronik mimarisi iyi olduğu zaman, yazılım mimarisi iyi olduğu zaman bunlar altyapı olarak mekanik sistemlerde doğru entegre edildiği zaman ortaya çıkan sonuç Skyride'da verilen akıllı şasiye yönetim sistemi oluyor. Bu yönetim sisteminin altında çalışan dünyanın ilk tam entegre, tam fonksiyonel aktif süspansiyon sistemi inanılmaz işlerimizi atabiliyor. Şu videoyu zaten izlemişsinizdir. 5 katlı, hepsi dolu olan bardakları bırakın düşürmeyi neredeyse sallamadan tümseklerden geçirebiliyor bu otomobil. Tasarım olarak kullan Mercedes mesela bu testte sınıfta kalıyor. Ama bu sistemin sahip olduğu bazı başka avantajlar da var. Çünkü Nio'nun yaptığı açıklamaya göre geleneksel markalar, geleneksel otomobil firmalarının kullandığı havalı süspansiyon ya da aktif süspansiyon sistemlerine kıyasla 60 kat daha hızlı da çalışan bir sistemden bahsediyoruz. Örnek olarak şunu söyleyebilirim. Neo ET9'da 4 tekerin tamamı birbirinden bağımsız olarak kontrol edilebiliyor. İşte bunu kontrol edilen sistem 1 milisaniyede 1000 farklı tork ayarlamasıyla her tekerim 6 farklı kademede yönetebiliyor. Bu ne anlama geliyor? Örneğin aracın içerisinde 4 boyutlu sinema deneyimi sunuluyor. Orta ekranda bir şeyler izlerken sol tarafta bir cisim yaklaşıyorsa aracın sol ön tekerinin süspansiyon sistemi hareket ederek o deneyimi güçlendirebiliyor. Ya da örneğin karlı bir havada aracın üstü karla kaplı diyelim aracı olduğu yerde hareket ettirerek zıplatarak belki de karların daha kolay temizlenmesini sağlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi çok kademeli bir sistem var. Üstelik 2 saniyeden kısa sürede araç 40 mm yükselip 50 mm'ye kadar alçalabiliyor. Bunlar işte kullanılan entegre sistemin bir sonucu olarak ortaya çıkıyor. Premium bir otomobil Mercedes EQS ve BMW i7'ye rakip olarak geliştirilen bir model ama hem tasarım hem de sahip olduğu teknolojilerle gelecekten gelmiş gibi görünüyor. Araç Sizinle Bluetooth kontrolü telefonunuzu araca bağlayarak telefon hareketinize bağlı olarak araçla aynı yönde sizin hareketleriniz simülasyonu yapabiliyor aynı yönde hareket edebiliyor gerçekten ilginç bir otomobil tam bir teknoloji arkası onlarca patente sahip olan bir otomobil buna benzer videolar için beğenmeyi yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın görüşürüz.